Merhaba değerli arkadaşlar. Bugünkü videomuzda çok yanlış yapılan noktalardan birinden bahsetmek istiyorum. Bu kavram yanılgısını anlattıktan sonra öğretmenlerimizden gelen, arkadaşlardan gelen bazı sorulara cevap vermek istiyorum. Tabii bu kavram yanılgısını önce bir özetleyelim. Şekilde de görüldüğü gibi okuduğunuzda zaten anlayacaksınız. Yani bunu unutmamanız gerekiyor. Evinizde bir yere yazın, asın, sınavın sonuna kadar kalsın. Önemli bir nokta, birçok defa da sorulmuş zaten. İncelerseniz anlarsınız. Fizik ÖABT'de hem fen ÖABT'de hem de AYT'de çoğunlukla soruluyor. Şimdi burada masanın kutuya uyguladığı kuvvet var. Yukarı doğru. Yani masanın kutuya uyguladığı kuvvete normal kuvvet diyoruz. Dünyamızın kutuya uyguladığı kuvvete de ağırlık diyoruz. Bu iki kuvvet etki tepki çifti midir? Hayır. Neden? Çünkü masanın kutuya uyguladığı kuvvet ile dünyanın kutuya uyguladığı kuvvet etki tepki çifti değil. Çünkü iki kuvvet de aynı cisme etki ediyor. Yani kutuya etki ediyor. Etki tepki çiftleri farklı cisimler üzerine etki etmeli. Farklı cisimler. Bu nokta önemli. Ve bunu genellikle yanlış yapıyorlar. Üzerinde duralım. Şimdi normal kuvvet, sürtünme kuvveti gibi temas gerektiren kuvvetler orada. Nottan bahsediyorum. Bu kuvvetlerin ana kaynağı elektromanyetik kuvvettir. Bunları mikro ölçekte baktığımızda temelinde elektromanyetik kuvvet olduğunu, yani temas gerektirmeyen bir kuvvetin etkisiyle oluşuyor. Hangi kuvvetler? Normal kuvvet, sürtünme kuvveti gibi kuvvetler. Aslında bizim daha önce biliyoruz ki söyledik, 4 tane temel kuvvetimiz var. Bu 4 temel kuvvetlerden bir tanesi kütle çekim, elektromanyetik kuvvet, güçlü nükleer ve zayıf nükleer kuvveti. Bu 4 tane temel kuvvetimiz dışında diğer bütün kuvvetler aslında bu kuvvetlerden oluşmaktadır. Yani temas gerektiren kuvvetler dahi temel kuvvetlerden oluşmaktadır. Bunun da bilincine varalım. Şimdi diğer nokta ne? Diğer noktamız arkadaşlardan gelen bazı sorular var. Onlardan bahsedeceğim. O sorular genellikle çalışma üzerine. Şimdi günlük çalışma programı ile ilgili şöyle, tabii biz tekrar söylüyorum. Herkes kendi programını çok güzel bir şekilde yapabilir ama biz yine de önerilerimizi söyleyelim. Yani bir gün için düşündüğünüzde bir günlük düşünmek en mantıklısı.
Eğer bir gün içinde ne yapmam gerekiyor, nasıl çalışmam gerekiyor derseniz benim önereceğim şey şu. Bir güne çok fazla ders sığdırmayacaksınız. Bu bir. Yani çok fazla değil derken bunu da açıklayacağım. Önerilen, yani çözülen sorular, denemeler ve benzeri soru bankaları olabilir. Çözülen sorulara baktıktan sonra yanlışlarınız varsa buna yönelik çalışmalar yapacaksınız. Ya bu şöyle olabilir. Diyelim ki 10 tane sorudan 3 tanesini yapamadınız ve bu konuları belirlediniz. Bu konular genellikle neydi? Yanlış yapılan, eğer bir işlem hatasından veya bir dikkatsizlikten kaynaklanıyorsa tekrar yapıp bakabilirsiniz ama yanlış bilmedikleriniz yüzündense kesinlikle o anda açacaksınız. Bütün deneme içerisinde ya da soru bankasında çözdüğünüz sorular üzerinden yapılan yanlışların bir kenara not ettikten sonra hepsi için ayrı bir çalışma yapmanız. Örneğin elektromanyetizmada bir yüklü parçacığa etki eden kuvvetle ilgili bir soru var ve siz bunu yapamadınız. Yanlış yaptınız ya da yanlış bir şey biliyorsunuz, ya dikkatsizlikten ya işlem hatasından olabilir. Eğer ki bir şey eksikse hemen ona yönelik bir çalışma yapmanız gerekiyor. Yani hemen açacaksınız kaynağınızı, bu elektromanyetik kuvvetin yüklü parçacıklara etki etmesiyle ilgili onların üzerine etki eden elektrik alana bağlı olarak yönünde bir problem mi var? Acaba artı eksi de bir problem mi var? Yönlerde mi yanlış buluyorum? Ya da elektrik alanda mı bir problem var? Bunu böyle nokta atışı yaparak problemi çözüp kenara atacaksınız. Kaç tane soru varsa ayrı ayrı bunu yapabilirsiniz. Bunu diğer derslere de uyarlayabilirsiniz. Şimdi bizim öğretmenlik sınavında girdiğimiz 3 tane sınavımız var. Genel kültür yetenek, eğitim bilimleri, öğretmenlik alan bilgisi testleri var. Şimdi bir gün içerisinde 2 tane. Seçin, 2 tane yapın. Şimdi burası önemli. Önemli. Aslında buradan şunun cevabı da var. Eğer bir gün başladığınızda sınavınız ne zaman, saat kaçta olacaktır? Diyelim ki 10'u 15 geçe.
Şimdi sınavınız 10'u 15 geçe olacaksa sizin kendi biyolojinizi, bünyenizi buna hazırlamanız gerekiyor. Bünyeniz çok kısa bir sürede buna alışmaz. Her sabah kalktığınızda kahvaltınızı yaptıktan sonra bu bünye alıştığında ne yapması gerektiğini biyolojik olarak kendisi isteyecektir. Eğer siz sabah kalkıp her zaman ders çalışıyorsanız, yani soru çözmüyor da, deneme çözmüyor da ders çalışıyorsanız o gün ders çalışma isteği doğacaktır. Fakat kalktığınızda bir denemeyle veya soru çözmeyle başlarsanız, belli bir süre o soruların başında durursanız zaten vücudunuz sistem olarak sizin ona bir şekilde odaklanmanızı, kolay bir şekilde o işi yapmanızı sağlayacaktır. Benim önerim şu. İki tane seçeceksiniz. Mesela bir gün içerisinde bir tane fizik için söyleyeyim. Öğretmenlik alan bilgisi testinden, yani fizik denemesi yapın. Bir fizik denemesi yapın. Öğleden sonra da bunlardan birini seçin. Yani eğitim bilimlerini seçin. Daha mantıklı olur. Çünkü öğleden sonra yapılıyor genelde. Fiziği sabah yaptınız. Öğleden sonra eğitim bilimlerini yaptınız. Deneme olarak. Soru demiyorum. Diğer gün sabah genel kültür yeteneği alın. Öğleden sonra eğitim bilimleri alın. Sonraki gün yine fizik alın. Eğitim bilimleri yapın. Tekrar bu şekilde devam edecek. Peki bunun içeriği nasıl olacak? Örneğin fiziğe başladınız. Bir deneme, eğer ki konularınızı bitirdiyseniz denemeyle başlayın. Soruları zaten denemeler bittikten sonra yaparsınız. Örneğin bir günü açıklıyorum. Fizikte 75 soruluk bir deneme aldınız. Saat 10'da girin, hep 10'la başlayın. Bunu 150 dakika galiba veriliyor. Bunu yine bakarsınız. 150 dakika, yani zaman tutarak kesinlikle fizik sorularınızı çözün. fen öabt de yine aynı şekilde.
Fizik, kimya, biyoloji birlikte 150 dakikada çözeceksiniz. Bu kısmı bitirdiniz. Diyelim ki saat 1'de işiniz bitti. Ve saat 1'de işiniz bittiyse alacaksınız. Hemen testi artı eksi diye bakacaksın. Ne kadar yanlış, ne kadar doğru yapmışım. Ona göre çalışma yapacaksınız. Bu çalışmada netinizi bir kenara not edin. Ve yanlış hemen yani net bulduğunuzda, yanlışı bulduğunuzda bu önemli. Net ve yanlış. Şimdi yanlışlara yönelik çalışma yapacaksınız. Netinizi de bir kenara not edin her gün. Artış var mı diye. Yanlışları da geçmeyin hemen. Şimdi siz burada sınav yaptınız. Belli bir süre dinleneceksiniz. O dinlenmez, yani neti bulduktan sonra dinlendiniz ve sonra yanlışları hangileridir, hangi kısımdan gelmiş küçük küçük not alacaksınız. Örneğin yeryüzünde hareketle ilgili işte şu kısımda yanlış yapmışım. Modern fizikte şunda yanlış yapmışım, şunda şunda yanlış yapmışım. Bunları bir kenara not et. Hemen dinlendikten sonra bu çalışmalarınızı bugün içerisinde yapacaksınız. Ondan sonra eğitim birimlerine geliyorsunuz. Eğer ki bu çok uzunsa, yani siz deneme yaptıktan sonra yanlışlarınız çok fazlaysa ve çalışmanız gereken biraz daha derinlemesine konular varsa, şu öğretmenlik alan bilgisi testinde sınavınızı bitirdikten sonra ara vermeden netini bulun. Ara verdikten sonra hemen eğitim bilimleri sınavı yapın. Eğitim bilimlerinde özellikle soru üzerinde gitmenizi, denemeler üzerinde gitmenizi tavsiye ediyorum. Sorularınızı yapın. Burada da netinizi bulun. Yanlışı bulun ve tespit edin. Neler eksik, neler fazla, ne yapmışım. Bir kere netleri günlük bir yere not edin. Her gün göreceğiniz şekilde. Sinir bozucu dahi olsa not edin. Bunun size büyük yararı olacaktır. Eğer ki aynı yerde sayıyorsanız yani buna bile sinirinizi bozmadan yolunuza devam edeceksiniz. Artışların daha sonra geleceğini göreceksiniz. Şimdi burada iki tane sınav yaptınız veya soru çözdünüz. Yanlışlarınız çıktı. Bu yanlışları belirlediniz. Önce sabahki oturum için yanlışlara başla, konuyu belirle, derinlemesine bunlarla ilgili çalışma yap. Burada neyi yanlış yapmışım, neleri atlamışım, neleri aslında bilmem gerekiyor.
Eğitim bilimlere geldiğinizde yine aynı şekilde burada da belirlediğiniz konulara yönelik çalışmaları yapıyorsunuz. Bu çalışmalar içerisinde en azından ne aradığınızı bildiğiniz için direkt oturacaktır kafanıza. Yani eğer alıp kitabı direkt okursanız ne aradığınızı bilmediğiniz için o genellikle akılda kalıcı olmaz. Ama bu şekilde kesinlikle daha iyi olur. Ne diye? İhtiyaca göre çalış demem aslında bunun nedenidir. İhtiyaca göre çalış demek siz bir şey arıyorsunuz. Ararsanız bulursunuz. Bu çalışmalarımız bu şekilde. Sonraki videolarımızda da yine bir kavram yanılgısı ve diğer derslerimize devam edeceğiz. İyi çalışmalar diliyorum.